Makineler yaptık, arabalar yaptık. Artık hanımlarımız, çocuklarımız, hepimiz kendimize çok fazla zaman ayırabilecek mekanizmalar ürettik. Peki geriye kalan zamanımızı neyle doldurduk biz? Daha fazla ezber mi yapıyoruz mesela? Ya da daha fazla akrabalarımıza vakit mi ayırıyoruz? Hatta daha fazla uyuyor muyuz diye sorasım geliyor ya. Bilgisayar, tablet, telefon, internet, sosyal medya, koşuşturma, hengame, gürültü, patırtı, aklımıza ne geliyorsa. Bunların üzerinde ne yapıyoruz biz? Uykuyu bile daha fazla uyusak ona bile razı olacağız şimdi ya. Zamanın Rabbine zaman ayırmayanların hangi mazereti kabul edilir? Bu zamanın Rabbi Allah Azze ve Celle iken biz ona vakit ayırmıyorsak eğer, zamanımızı ona vermiyorsak, bizi emanet edilen bu zamanı ona vermiyorsak, ahirete gittiğimizde nasıl bir mazeret sunabiliriz? Müzik dinleyerek, kaldırım çiğneyerek, aynanın önünde, panayırda, piknikte, oya veya boya işlerinde, para pul peşinde bir hayat tüketmek var. Bir de kulluk peşinde bir ömür tüketmek var. Helale ayırdığımız vakit de helal olacak. Para harcamak için bir ömrünü harcarsan, para biriktirmek için, para kazanmak için. Nerede kaldı bu? Nerede kaldı o helalliğin helalliği? Helal olabilir her şey ama helal olan her şeyin kullanım şekli de helal olmak zorunda. Hiçbir şeye vaktimiz kalmamış gibi yaşıyoruz. Uyumaya, düşünmeye, yenilenmeye vaktimiz yok. Zamanımızı çalıyorlar, hayatımızı çalıyorlar. Üretirken tükeniyoruz biz. Temizlenirken kirleniyoruz. Onların vaat ettiği bu hayatta beslenirken zehirleniyoruz. Dinlenirken yoruluyoruz. Ya tatile gidelim diyoruz. Tatilde yorgunluk baş gösteriyor bize. Daha fazla yoruluyoruz. Yaparken bozuluyoruz. Okurken cahilleşiyoruz. Zamanı doğru kullanamıyoruz kardeşlerim. Yani biz aldılar bir tasallut altına. Boş vaktin sadece vaktimize değil, hayatımızın ilerisine de zararı büyük. Vaktini boşa harcayanların ruhu da boşalır. Kalbi de boşalır. Değerleri de boşalır. Ciddi hedefleri olmaz vaktini boş harcayan adamların. Boş vakit insanın kendisine, toplumuna, ümmetine faydası olmayan, üretmeyen bir karaktere bürünmesine neden olur. Boş vakit, boş kalan insan, şeytanın elindeki doldurulmuş silah. Boş kalan insanı kolay avlar şeytan. Nefsini azdırır, insanı kışkırtır, vesveselerini artırır. Boş vakit insanın heyecanını, azmini, düşüncesini, aklını ve bedenini öldürür. Hiçbir zaman kardeşlerim, bugün dün değildir, yarın da yarın olarak kalmayacak. Biz bugün